Hoppa, yakaladım. Merhaba arkadaşlar, bugün çok ilginç bir av yapacağız. Belki de her balıkçının hayali. Öyle bir yer düşünün ki atıyorsunuz, çekiyorsunuz balık, atıyorsunuz, çekiyorsunuz balık. <laughs> Bakın L R F takımlarımız yanımızda. Ee, hedef en çirkin yemle balık tutmak.
En çirkin benimki şu an.
Aynen.
<laughs>
Benimki de fena sayılır.
Aynen. Sesten anlayacağınız üzere alabalık çiftliğindeyiz. Buranın işletmecisinden izin aldık. Biz balık satın almak istiyoruz. Ama yakaladı yani e, satın alacağımız balıkları da kendimiz yakalamak istiyoruz dedik. O da bize e, bir havuz gösterdi ve dedi ki e, balık başına şu kadar ücret karşılığında tutabilirsiniz dedi. Şu an var ya sanki hiç balık yokmuş gibi, <laughs> sabah suyunu kaçıracakmış gibi heyecanlıyız. Halbuki havuzda bir on bin tane falan balık var herhalde, değil mi?
Evet, en bakir meradayız şu anda.
Acayip heyecanlıyız. İnşallah size de çok keyifli bir av izletebiliriz. O zaman bize rast gelsin. Nasıl gençler? Heyecan var mı?
Savaşım, titriyorum şu an.
Hadi bakalım, birazcık çekim yapacağım. Ben sonra başlayacağım.
Ama burada balık az. Burada şimdi gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyoruz ki.
Evet, yani bu merada balık var mı bilmiyoruz. Nasip. Yani şu görünenler ne abi?
Onlar on bin tane.
İnşallah burada da dibe takmazsın. Evet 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 evet.
Çek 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 çek.
Hop, yakaladı mı? Yok. Yavaş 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 yavaş. Nasıl vuruyor? Abi yemin dolandı, ona rağmen deli gibi vuruyorlar. Abi şu kuyruğu bir düzelt. Sıra Tansel abi de. Heyecan var mı?
Çok heyecanlıyım ya. Bildiğin gibi değil Savaş.
Hadi bakalım. Evet. Havuza ata atmamayı başararak <laughs> dibe. Evet. Bak şimdi bak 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 bak. Hop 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 hop.
O inanılmaz vuruyorlar.
Abi nasıl yakalayamıyorum? Bir şunu ver ya.
Ya, ya yakalamak istemiyorum ya.
Ver be. He, eyvallah.
Oynuyorum ya. Bak bak bak.
Bir dikey indir kaldırsana şurada. Hop. İnanılmaz. Balıklara bakın arkada. Oo! Suyun dışına çıktı resmen. Sıra Ekrem abi de. Abi boş çekersen sana bravo. Hop. Aldı üç dakika. Aldı bıraktı. Bıraktı. Bas.
Alamadım.
Yok ya, bu balıklar da yem seçiyor ha. Ben de şöyle bu balıklar için büyük bir yem atıyorum ama bence hemen yakalanacak. Seyredin abi. Hop. Hop, yakaladı.
Oo, en güzelini aldım, en güzelini.
Aldım be. Evet.
İşte budur.
Evet, çok güzel renkli. Evet arkadaşlar.
Ya.
Hop, yakaladım, kurtuldu. Abi hıza bak, hıza bak şunları. Hop, yakaladım, yakaladım, kurtuldu. Yok, geliyor. Evet arkadaşlar.
Oho, takime bak.
Takip değil, oltada. Ha. Ah be.
Hadi be, düştü.
Hoppa. Aldım be, aldım. Hop.
Oo, geri gitti.
Geri gitti vallahi, kaçtı. Ekrem abi yapıştırdı.
Oo.
Abi havuzdan trofe mi buldun, ne yaptın?
Aa, kuyruğundan tutmuşsun. Kuyruğundan almışım hayvan.
Kaldır, kaldır, kaldır. At dışarı, ver. Hoppa. Evet arkadaşlar, alabalığımız kovaya.
Kuyruğundan aldım.
Evet, ağzından yiyemezse kuyruğundan tutarım diyorsun abi.
Tak, taktım herhalde hayvana ya.
Tut abi. Evet. Ayıp olmasın. Evet arkadaşlar, şimdi yemi küçülttüm. Yemi lokmalık yaptım.
Şuna bak, şuna bak.
Evet. Al içeri, al içeri, al içeri. Adamın kokulu atıyorsun ya.
<laughs> Kokulu atıyorum. Anca bunu da tutabiliyorum.
Şu güzelliğe bakın arkadaş. Alabalık, sen ne güzel balıksın ya. Tebrikler abi, at kovaya.
Eyvallah. Teşekkürler.
Evet, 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 evet. Hoppa! Büyük. <laughs> Aldık arkadaşlar. Oo! Renklere bak, turuncu. Maşallah. Ne güzel hayvansın sen ya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar niyeti bozmuş durumdayım. Yukarıya taktık.
Yemi iyice küçülttü.
Minicik elin o ha, şey balıktan mı?
Aynen. Balığın kanı. Hadi at bakalım.
Koku da verdin kanla.
Aynen.
Bismillah.
Of be. Müthiş. Tansel abi aldı be.
Tansel abi yapıştırmıştı.
Arkadaşlar atıyorum bakalım. Mikro popper'a geçtim.
Bir dakika abi.
Şimdi keyfin dibini yaşayacağız burada. Bak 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 bak. İnanılmaz. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Of. Abi bunlar havuz yemi yemeye alışmış ya.
Aldım. Hadi be.
Bak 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 seyret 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 seyret. Abi resmen ıska vuruş yapma rekoru kırıyorlar biliyor musun? Bak şimdi bak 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 bak.
Aynen.
Hop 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 hop. Aldım be. Hop hop.
Kaçtı mı?
Su üstü yapmasına izin vermeyin kaçması için.
He.
Evet. Hoppa.
Aldım. Savaş. Aldım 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 aldım.
Tansel abi aldı. Al arkaya at.
Hop işte bu da.
İşte bu. Abi bu nasıl bir renktir ya?
Vallahi müthiş.
Harika abi, rast gelsin.
Eyvallah kardeşim.
Nasıl yakaladıysan düşmüyor. Ekrem abi de yapıştırdı. Hop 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 hop. Arkadaşlar şimdi keyfin ve aksiyonun dibini yaşayacağız. Mikro Popper'ı Mustafa abi takip edecek. Vuruşları çekecek. Hadi bakalım abi. Bak şimdi bak. O kadar da değil diyor balıklar bak. Atıyorum abi. Seyret, takip et.
Aldım be. Hemen topu aldım.
Hoppa! Evet işte bu. Çek ikimizi de. Mikro Popper Show. Harika be. Attığın yere geliyor musun?
Aldım. Aldım. Savaş.
Hoppa! Oo! Oo!
Hoppa!
Savaş dursun.
Gel abi şöyle bir gösterelim.
Kiminki daha büyük?
Aynı gibi ya.
Tabii ki benimki.
Of of.
Arkadaşlar şunun güzelliğine bir bakın. Ya böyle bir keyif yok ya.
Ver abi çıkarayım.
Al kardeşim.
Seni hiç yormayayım. Ne kadar hareketli, ne kadar kaslı balıklar ya.
Eyvallah.
Hop. Hoppa. Devam abi. Allah bak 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 onu çek onu. Güzel. Paket olmuş paket. Bak bak şimdi Ferit abi. Hop bak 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 bak. Oha nasıl vuruyor. Çek abi çek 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 çek.
Aldım aldım.
Allah bir daha. Bir atışı.
Aldı bıraktı. Ne oldu? Popper da bitti.
Hoppa. Gördün mü? Çekiyor. Oturum manyak.
Çek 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 çek. Harika.
Oh!
<laughs>
Hoppa yakaladım.
Büyük. Büyük.
Ekrem abi de yapıştırdı.
Bak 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 bak. İyi yemiş, kaçma ihtimali yok. Maşallah. Arkadaşlar madem jigçiyiz, alabalıkta jig deneyeceğiz bakalım. Turkish Zebra Mix beş gram jig yapacağım, jig. Hadi bakalım. Orada durman yeterli abi. Orada dur benim için. Takip etmene gerek yok. Hop hoppa, anında anında.
Ne o?
Jig. Oo, bu büyüklük, büyüklüğe bak abi. Büyüklüğe bak. Hoppa. Evet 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 evet. Anında arkadaşlar, anında. Jig'le ilk atış ilk balığı. Hoppa. Jig'le anında. Bakın direkt iğneye saldırıyor. Atar atmaz. Şimdi bir daha seyret abi. Kovayı da göster. Oh oh doluyor. Hop.
Çok iyi takip yedi. Hadi be.
Ah! Çok iriydi be. En az üç kiloydu. En az üç kilo. Anında arkadaşlar, anında. Jig'le At-Çek Show. Lan nereye gidiyor bu hayvan? Gelmiyor ha. Kuyruktan yakalamışım, sorry. Kalamam da açıkmış birazcık. Hoppa. Anında temizlik. Tansel abi yapıştırdı.
İşte budur.
Balıkçılık Akademisi arkadaşlar. Kanalı takip ediyoruz. Abi bir şey merak ediyorum. Şimdi bu burada toplam kaç tane balık vardır tahmini?
Şu anda yüz yirmi bin tane balık var.
yüz yirmi bin.
yüz yirmi bin. Arka tarafta da küçüklerden seksen bin civarında var.
Onlar çok küçük yavru değil mi?
Onlar da gramın beşte biri.
Oo, bir santim falan yani.
O kadar küçük. Bir santim civarında. bin beş yüz tane de anaç balığım var.
Maşallah.
Onları yumurtlatıyoruz. Kendimiz ihtiyacımız olan yüz elli iki yüz bin tanesini burada yetiştiriyoruz. Diğer bir milyon, bir buçuk milyon civarında, iki milyon kaç ne kadar çıkarsa yumurtayı da pazarlıyoruz ihtiyacı olanlara.
Onlar da peki onların kendi üretim kapasitesi yok mu yoksa yani zahmetli bir iş mi bu?
Te- Zahmetli bir iş ama bizim tesisimin kapasitesi otuz ton yılda.
Hmm.
Onun fazlasını isteyen, ihtiyacı olan işletmelere yumurta olarak, yavru olarak ticaretini yapıyoruz.
Maşallah abi, daim olsun. Ee, kaç tane havuz var abi bu tesiste?
Yaklaşık kırk tane.
kırk tane havuz var. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Doğa harikası bir yer burası. Her yerde havuzlar, tesisler.
Antalya merkeze kaç kilometrede mesafede?
yirmi beş kilometre Geyikbayırı köyüne varmadan dört kilometre önce tabelalarımız var. Sola dönüyorsun. bir kilometre içeride efendim.
Eyvallah. Navigasyonda da çıkıyor.
Navigasyonda, Farkaz'da her yerde çıkıyor.
Fiyatlarınız da e, gördüğümüz kadarıyla gayet makul.
Fiyatlarımız ee, piknik piknik fiyatları gibi bir şey.
Eyvallah abi, maşallah. Yani diyorsun ki gidip mangal yakacağına tercih eden gelip burada hem bu doğayı, su sesini dinleyebilir.
Evet efendim, halkımız tercih ediyor zaten. Çok teşekkür ederiz. İlgi alaka güzel.
Maşallah.
Ailecek gelinmesini tavsiye ederiz yani.
Eyvallah abi, çok sağ ol her şey için. Hayırlı işler, bol kazançlar inşallah.
Teşekkürler, biz teşekkür ederiz.
Ve sağlıklı balıklar her şeyden önce.
Evet, evet efendim.
Kayıyor. Elimden kayıyor.
Ne yaptın yine jig değil mi abi?
Savaşım dayanamadım.
Çok fena oluyor değil mi?
Dayanamadım cike.
Ben birazdan vibrasyon atacağım.
Hop.
Balıklarımız kovada. Arkadaşlar havuz bile olsa en avcı balık bu. Birazdan göreceksin. Salla abi havuza.
Şimdi bakın arkadaşlar. Curcuna başlıyor. Şunları da göster.
Hadi. Bakın.
Curcuna başlıyor.
Binlerce var. At abi içeri.
Takip. Ay ay ay.
Anında yakalandı ya.
<laughs>
Anında.
Nerede?
Yok kaçtı, şimdi gelecek. Şimdi gelecek tekrar.
Aha, aha işte tekrar orada.
De, ah, <laughs> yine yakaladı ya. Abi adam kaçıramıyor. Abi uğraştın ama kaçmadı.
<laughs> Kaçma, kaçıramadım. Bu sefer de kaçmadı.
<laughs> Maşallah abi.
Hayır, ikisini birden yemiş baksana.
Abi kaçma ihtimali yok.
Bak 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 iğnelere bak.
Aynen. İnanılmaz bir şey ya.
Müthiş.
Arkadaşlar vibrasyon, bakın o kadar yem denedik. Ne kadar pire fiyasko vardı. Şimdi şundaki e, yakalanma yüzdesini seyredin. Atıyorum. Hop anında yakalandı gördüğünüz gibi.
Hadi be.
Bak şurada bile alacak. Bak seyret. Burada bile alacak. Şuraya indirdim.
Şuraya atsana, aynı hareketi buradan yapsana. Gelsene. Burası bu çok bulanık.
Ve anında daha atar atmaz.
Bak en az kaçırma yüzdesi olan yem bu. Doğada da olsa aynı, havuzda da olsa aynı. Şöyle bir alır mısın abi? Renklerin güzelliğine bakar mısın? Muhteşem değil mi?
Harika.
Harika. Arkadaşlar oyun oynayacağız. Gerçi çok oynayamayacağız. Hemen yakalanacak ama. Şunu bakın şöyle atmıyorum. Sadece bu şekilde çekiyorum ve evet yakalandı, kurtuldu. Ağaca taktı. Kendimize nazar attık. Tansel abi ne yaptın?
Devasa savaş, devasa.
Yine vibrasyon. Dur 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 dur. Çok sarıyorsun abi. Kamışı kırarsın öyle. Balık büyük. Alayım mı?
Çek. Tekne lazım buna. Çek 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 çek. İşte budur be.
Abi renklere bak be.
İşte budur. Buna haksız rekabet denir bak.
Maşallah.
Vibrasyon.
<laughs> Aa evet bak sperm.
Aldım be.
Bak sperme bak.
Erkek erkekmiş bak bu erkek.
Doğru söylüyormuşsun abi. <laughs>
Aldım aldım. Kalama alıyorum.
Süper.
Oo!
Evet.
Kalama alıyorum kalama.
Al abi balığını, erkeğini. Of of of. Abi buradan bir tane ben yakalamak istiyorum. Ver alayım mı bu tarafa?
Canavar yaptım.
Oo!
Oo!
Islattı be.
Abi balığa bak. Maşallah. Zaten çeneye baksana hayvanın nasıl uzamış.
Baksana ya.
Erkek olduğu belli. Maşallah. Büyüklerin havuzuna geldim. Balıkları gösterir misin abi? Koca koca. Evet, atıyorum ve alıyorum. Atıyorum ve alıyorum. Hop! <laughs> Kalama oluyor, kalama oluyor havuzda. Bu güzelliğe bak, renklere bak abi. İnanılmaz bir balık.
On büyüğünü aldım ya.
<laughs> Evet, havuzda da olsa en azından güzel renkli bir balık geldi. Kapkara bir balık da gelebilirdi.
Ya, yıkadım.
Ah, tipe bak abi şunun. Süper bir şey ya.
Aldım ben sonunda.
<laughs> Atar atmaz en sonunda derken. Renkler efsane. Tansel abi nasıl?
Harika, harika.
Bir öpücük alırım. Öf öf. Balıklarımıza bak, balıklarımıza bak.
Arkadaşlar livarı doldurduk. <laughs> Cansız livar.
Aldı kurtuldu be.
At, çek abi. Zıplata zıplata. Evet, yavaş zıplatarak. Abi bu küçük yakalanacak ya, kafaya koydu.
Çok aç.
Yalnız abi binlerce havuz yemi var ha. Seninkini nasıl yiyecekler? Gerçi hamle yaptığına göre yiyecek. Hadi. Evet.
Sana eksik geldi.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Bunu da atacaksın. Güzel güzel, fena değil. Oradakilerden iyi yine. Abi renklere bak ya. Şöyle çekeyim şöyle. Kaldır abi. Ay. <laughs> Devam devam. Arkadaşlar avımızı sonlandırdık. Çok keyif aldık. Uçanlar, kaçanlar, takla atanlar, mikropopurla, silikonla, vibrasyonla.
Ne yaptın Ahmet?
Başka ne tuttuk ya?
Mikrojiklerle.
Mikrojiklerle, aklınıza gelecek her yemle, dev silikonlarla balık yakaladık. Biraz küçük balıkların olduğu yerden, biraz ayrı fiyatlandırmayla büyük balıkların olduğu yerden, erkeklerden, anaçlardan değil, güzel balıklar yakaladık. Çok keyif aldık. Kovamızı açalım o zaman. <clears throat> Bakın arkadaşlar, kovamız burada. Dökelim balıklarımızı.
O.
Of of of. Bayağı bir balık almışız. Bunları afiyetle yiyeceğiz şimdi.
Şunu, şunu sen mi almıştın hocam?
Abi en büyüğünü ben almışımdır ya.
Seninki en çirkini abi. Kara şu aynen.
Benimki şuydu bak şu.
Buydu buydu.
Bak bak şurasından belli, kanından.
Hepsi kanlı ya. Fark etmez ya.
Hepsi kanlı. <laughs>
En büyük olan en çok para ödeyecek. Gramına göre <laughs> hiç fark etmez.
Benim yanımda hiç nakit yok Savaş. Ben sana yüklenmeyi düşünüyordum.
Sıkıntı yok abi, ayarlarız.
Kardeşimsin.
Ekrem abi nasıldı? Keyif aldın mı?
Süper, süper keyif aldım.
Doğada balık bulamadık.
Yani.
Çiftlikten yakaladık. Hocam
Bugünümüz çok güzeldi ama.
Harikayız. Süperiz.
sen daha çok bana çalıştın, video çektin.
E, bugün de böyle olsun. Bir şey olmaz.
Eyvallah abi, eyvallah.
Hep sen bize çalışıyorsun.
Arkadaşlar bu Tansel abiyle bilmem kaçıncı videomuz. Kaç oldu abi?
Ama böyle bir video yok. Çok oldu ama böyle bir video yok yani.
Aynen, aynen. Bir otuz kırk tane videomuz var herhalde seninle beraber.
Fazladır. Fazladır.
Aynen öyle. Tansel abi yapıştırdı.
Bugün hepimiz yapıştırdık.
Aynen. Tansel abimiz üniversitede profesör, aynı zamanda da rektör yardımcısı. Onun da bir kanalı var, Balıkçı Akademisi diye. Tansel abinin kanalına buradan, benim kanalıma da şuradan abone olabilirsiniz. Oltanızdan trofeler eksik olmasın. Like atalım arkadaşlar.